Kahramanmaraş Analiz Aile Danışma ve Psikoterapi Merkezi. Mutlu birey, mutlu aile, mutlu toplum düsturu ile çıktığımız bu yolda, uzman kadromuzla hizmet vermeye devam ediyoruz. Eşler arasındaki iletişimsizlik, ailelerin evliliğe müdahale etmesi ve eşlerin bu konuda gerekli sınırları çizememesi, eşler arasında öfke kontrol problemleri, aldatma ve sadakatsizlik sorunları, eşlerin sorumluluklarını yerine getirmemesi, eşlerin birbirine karşı ilgi ve sevgilerinin azalması, eşler arasında yaşanan cinsel problemler, çok sık tartışma ve küsmelerin olması, boşanma sonrası psikolojik destek, evlilik öncesi ve sonrası profesyonel destek gibi konular başlıca çalışma alanlarımızdır. Aile içi sorunlarınızın çözümü için size bir telefon kadar uzaktayız. Kahramanmaraş Analiz Aile Danışmanlığı.